Herkese merhaba. Bugün İzmir'in sevilen Kerzz mekanlarından Ferdi Baba'dayız. Yanımda Bilsev Group Yönetim Kurulu Başkanı Tevfik Bey var. Tevfik Bey, birden farklı markayı bir arada barındırıyorsunuz. Ürünlerinizin maliyetlerini kontrol ederken nasıl bir yöntem izliyorsunuz?
Grubumuzda Ferdi Baba, Fabrice, Baba Pizza, Padre'de dört tane marka var. Bunların hepsinin maliyet yapısını, satışlarının hepsini Kerzz çözüm ortamında çözüyoruz. Çok kısa zamanda çok pratik şekilde de çözüme ulaştırıyoruz.
Kerzz'in daha önce kullanmış olduğunuz yazılımlara göre avantajları nelerdir?
Kerzz baktığın zaman çok basit, çok pratik ve anında olur bir dakika içinde her şeye ulaşabileceğimiz bir program.
Tevfik Bey, şimdi bu kadar fazla restoran var ve bu kadar fazla ürün var. Bunların maliyetlerini herhalde çok kontrol etmek çok da kolay olmuyordur.
Vallahi günümüzde fiyatların sık değiştiği ortamlarda tabii çok zor oluyor. Bir de restoranların hepsi bağımsız. Birisi balık restoranı, biri dünya mutfağı, biri pizza olduğu zaman maliyet yapılarını kontrol etmekte zorlanıyoruz. Ama Kerzz'le çalıştığımız için çok basit, kendimize göre kurallar koyaraktan bunları alabiliyoruz. Her saniyede maliyetimizi sattığımız üründen ne kadar kazandığımızı görebiliyoruz. Bunu net olarak görebiliyoruz. Artı stoğumuz azaldığı zaman, bizi uyardığı zaman stok ihtiyaçlarımızı karşılamanın ne zaman gerektiğini görebiliyoruz. Haftalık programlamalar yapabiliyoruz programdan dolayı. Bunun dışında haftalık programlamaların tutuş şekillerine de bakıyoruz. Yani geçen haftaya göre, geçen aya göre, geçen yıla göre bunları da direkt olarak görebileceğimiz bir program.
Aslında Kerzz sizin eliniz, kolunuz, ayağınız diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Bir de cep telefonunda uygulama olduğu zaman direkt olarak baktığında her şeyi görüyorsun. Mesela e, aynı gün içinde müşteriye yapılan ikramlar, aynı gün içinde müşteriye yapılan iskontolar, aynı gün içinde kartla geçen şeyler, aynı gün içinde yüzdeler. Her şeyi görebileceğiniz çok basit ve bu dediklerim hepsinin tamamını yapabileceğiniz bir dakikanın altında ulaşabileceğiniz ender programlardan biri.
Çok teşekkür ederiz Tevfik Bey. O zaman ne diyoruz? Kerzz Pos her yerde.